Üretim ve hizmet sektörlerinde ara eleman sıkıntısı sürüyor. Türkiye'de işsizlik oranı %9 olarak açıklansa da pek çok alanda şirketler özellikle genç personel bulamadıkları için eksik kadroyla çalışıyor. Otosanayi sitelerinde, araç tamirhanelerinde de durum benzer şekilde. İşverenler gençlerin ve ailelerin meslek anlayışının değiştiğine dikkat çekiyor.
Bizim çok ciddi anlamda bir servis personeli ihtiyacımız var. Mekaniker, kaportacı, boyacı.
Yılda 1,5 milyona yakın otomobilin satıldığı Türkiye'de araç tamirhaneleri eksik kadroyla çalışıyor. Ülkede işsizlik oranı %9 olarak açıklansa da üretim ve hizmet alanında çalışan sektörler personel bulamıyor. Otomotivde yüksek maaş ve iş garantili eğitimler de nitelikli personel ihtiyacına çözüm olamıyor.
Personel eğitimleri veriyoruz çünkü sektörün çok ciddi anlamda ihtiyacı var. Ama talep ne kadar var derseniz maalesef çok beklediğimiz kadar talep yok.
Kendini gerçekten bu işe adayan, burayı meslek gören, burayı kendine vizyon edinen gençlerimiz, çok net söylüyorum, 2,5-3 yılda usta kıvamına gelebilirler. Asgari ücretin 2 katından daha fazla bir ücreti, bazen 3 katına kadar bir ücreti de rahatlıkla kazanabilirler.
Meslek liselerinden mezun olan gençlerin sayısı da sektörün talebini karşılamak için yetersiz.
Meslek lisesine kaydoldum. Motor bölümünü bitirdim. 10 kişiden 7'si bu işlere girdi. Çoğu mekanik teknisyeni. Girmeyenler giriş parasını beğenmiyor, düşük buluyor.
Müfredat şu anda meslek liseleri çok geride. Teknolojik olarak da meslek liseleri ciddi anlamda geride kalmış durumda.
İşverenler iyi bir ustanın mühendisten fazla ücret alabileceğini söylüyor.
Herkesi masa başı işlerde yetiştirerek, herkesi mühendis yaparak yürüyemeyeceğimiz artık çok net. Yeni jenerasyonu anlamamız lazım. Sadece gelir olarak değil, prestij olarak da çok iyi ele alıp bu atölyelerimizi artık batı standartlarına getirmemiz, gençlerimize çekici olmamız lazım.
Sektör temsilcileri kadın iş gücünü de otosanayilere dahil etmenin yollarını arıyor.
Yeteneklerine çok uygun olduğunu düşündüğümüz boya atölyelerimizde istihdam etmek amacındayız. Kadınlarımızın elleri, gözleri, sanat duyguları, hassasiyetleri, titizlikleri çok üst düzeyde.
Otomobil tamiri yapan şirketler ara eleman açığının her geçen gün büyüdüğüne de dikkat çekiyor.